Avrupa'nın ayaküstü lezzetleri olarak Aksaray'dayız. Güne kahvaltıyla başlamak istiyoruz. Gideceğimiz tek bir nokta var. Piramit Kafe. Kalite olarak 10 numara 5 yıldız, aynı zamanda da uygun. Bunun altını çizerekten sizlere fazla bekletmek istemiyorum. Buranın müdürü de Ersin kardeşim. Ersin kardeşim içeride bizi bekliyor. Onu fazla bekletmeyelim. İçeri girmeden önce beğeniyoruz, paylaşıyoruz, abone oluyoruz. Buyurun içeri girelim.
Burası Piramit Kafe. Belediyemize ait olan bir müessese.
Sosyal tesis.
Sosyal tesisler. Kardeşim Ersin de bu tesislerin müdürü olur kendisi. Ben dışarıda da belirttiğim gibi çok güzel Sakin bir yer. Ayrıyeten de 10 numara 5 yıldız kalitenin sunulduğu bir yer burası.
Evet.
Fazla lafı uzatmıyorum. Ben topu sana atıyorum. Detaylı olarak bizleri, gurbetçileri bir bilgilendir istersen.
Burası abimin dediği gibi Aksaray Belediyesi'ne ait sosyal tesis. Kahvaltı salonu ve kafeterya olarak geçiyor. Kahvaltımız Türkiye genelinde az bulunan veya çok nadir bulunan kilo kahvaltı üzerine.
Evet.
Kişiler tabağını dolduruyor, ürünlerimiz çok kaliteli. Aldığının parasını ödüyor. Bu durumda da israf etmemiş oluyor. Herkes verdiği ücretin karşılığını kadar alıyor.
Aynen öyle.
Sıfır israf.
Siz de kaliteyi veriyorsunuz.
Kalitemiz bir numara. Yani ürünlerimiz özel, işte Bitlis tulumu, Marmara bölgesinden zeytinler, Hatay bölgesinden reçellerimiz var.
Bir numara. Hatay'dan
Bunları müşterilerim çok beğeniyorlar.
ceviz reçeli.
Ceviz reçeli olsun, incir reçelimiz var, patlıcan reçelimiz var.
Evet.
İşte nereden aldığımızı soruyorlar. İşte
Ben de Ersin kardeşim oradan buradan bilgiyi alıp bundan 1-2 sene önce zaten Hatay'dan bizzat kendim getirdim. O
dediğim gibi kilo kahvaltı olunca müşterilerimiz sosyal tesis, fiyatlar makul olduğu için burayı tercih ediyorlar. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Buranın ürün kontrolü belediyemizin gıda mühendisleri tarafından kontrol ediliyor. Belediye Başkanımız Sayın Evren Dinçer bu konu üzerinde çok hassasiyetle davranıyor.
aynen.
Müşteri memnuniyetinin ön planda olmasını sağlıyor.
Kendisini de sık sık ben burada görüyorum zaten.
İstiyor daha doğrusu. Evet, kendisi de gelir.
Denetlemeye de geliyor, kahvaltıya da geliyor.
Evet.
Ben kendisinden bizzat görüşüyorum burada.
Biz de kendimizi burada tüm görevli arkadaşlar olarak belediyenin güler yüzüyüz. Vatandaşlarla direkt muhatap olduğumuz için onların sıkıntılarını biliyoruz. Bizden taleplerde bulunuyorlar. Şöyle şöyle olsun diyorlar. Biz de onları başkanlığımıza iletiyoruz gerekli müdürlere.
Aksaray'ın aynasısınız burada siz.
Aynen efendim. Şimdi buranın özel müşterileri var. Hep burayı tercih ediyorlar. Onlara da ayrıca teşekkür ederim. Gurbetçi abilerim geldiğinde burayı tercih ediyorlar.
Muhakkak. Yani dediğim gibi üzerimize vazife. Ayrıyeten de buranın kalitesini ben altını çizerekten de şunu sana sormak istiyorum. Şehir dışından buraya yemek yemeye, bizzat yemek yemeye gelenler de var.
Evet.
Onlardan da bahsedelim istersen.
Evet. Ya işte ürünlerimiz kaliteli olunca güler yüzümüzden dolayı da.
Muhakkak.
Burada bir de ortam çok güzel.
Çok güzel.
Burası Kılıçaslan Parkı diye geçiyor, belediyeye ait açık bir alan. Bir kenarında biz varız. Aynı zamanda yukarıda üst katta gene bir çekimle yaparız. Nikah dairesi var.
Nikah dairesi.
Vatandaşlar tarafından çok bilinen merkezi bir yer.
Nikahı biz yaza doğru bir daha çekim yapalım. O zaman yapalım bence.
İnşallah kafemizin kenarında kır düğün salonumuz var.
Hemen yerinde yapmış oluruz, gösteririz. Aynen.
Açık hava. Orası da çok güzel, ortam güzel. Pandemiden dolayı da çok aşırı bir talep var. Açık hava olduğu için kapalı mekanları tercih etmiyor vatandaşlar.
Özür dileyerekten de ben bir sene öncesinden, tam bir sene öncesinden benim oğlum tam bir sene öncesinden
Buyurun. Size de bir randevu verdik. Evet efendim. Aynen efendim. Gerçekten işte Zamanı geldiğinde doluyor rezerveler. Kapasitemiz sınırlı olduğu için erken davranan avantajlı oluyor. Öyle söyleyeyim.
Ve şurada o konuda da çok uygun. Yani düğün salonu olaraktan da fiyatlar çok makul.
Fiyatlar makul. Evet, biz şimdi araştırmayı yapıyoruz. Vatandaşın taleplerini değerlendiriyoruz. Tabii sosyal tesis olduğundan dolayı da biraz fiyatlarımızın makul olması lazım. Ama burada kimin düğününü yaptıysak veya buraya gelenler giderken teşekkür ediyorlar. Biz de çok mutlu oluyoruz. Bu da ayrı bir...
Bir ayna olarak, Aksaray'ın aynası olarak gururlanıyorsunuz.
Aynen efendim. Aynen efendim. Aynen öyle oluyor.
Yani bu konuda biz de gururlanıyoruz Aksaraylı olarak. Ondan dolayıdır zaten benim buraya çekimler geldi. Biz de üzerimize düşen vazifemizi yapıp komple Avrupa'ya yayabilirsek bu da bizim için bir gurur verici bir.
İnşallah diyelim. Şöyle ürünlerimizin tadına da bakın.
Evet.
Buyurun.
Dediğim gibi kalitede zaten şaşmıyoruz. Biz gurbetçilere ayaküstü lezzetler olarak şiddetle ben burayı tavsiye ediyorum. Bir yere gitmeye gerek yok.
Kahvaltı saatimiz saat 12.30'da bitiyor. 12.30'dan sonra restoran, lokanta kısmında ızgara çeşitlerimiz var. Çok güzel pizzamız var. Gözlememiz var.
Gözleme var.
Kahvaltıda ev hanımlarının yaptığı su böreğidir, gözlemedir, sigara böreğidir. Bunlar çok seviliyor, çok tercih ediliyor. Böyle de olunca yoğunluk var. Kendiniz görüyorsunuz zaten.
O zaman şöyle yapalım. Saç tavamızı bir alalım. Çekimini yaptık zaten. Gözlememizi de bir alalım.
Evet.
Burada hemen bir değerlendirmesini, beraber bir değerlendirmesini yapalım seninle.
Tamam, getireyim efendim bunları yoksa.
Bir zahmet. Bir zahmet.
Tamam efendim. Şükrü Bey bakar mısınız? Gözleme ve saç tava yapmışlardı içeride. Şöyle görsel olarak tabaklarda bir getirsinler efendim. Arkadaşlar.
İyi gidiyoruz. İlk çekimde gidiyoruz değil mi? Maşallah. Yani heyecanlanırım diyordun ama benim yok.
Yok, sen sorarsan cevaplarız inşallah.
Yok. İyisin, iyi maşallah. O zaman şunu diyeceğim.
Gelin.
Ayrıca de bir de belediyemizin 2 senedir, bir ya da 3 senedir gurbetçilerimizin için burada da bir gece düzenliyor.
Aynen efendim, aynen.
Yani onun da altını çizerek Evren Başkan aynen bu sene de YouTube'da ben onu bildiririm.
Evren Başkanımız yapıyor sağ olsunlar.
Hangi tarihte olduğunu duyururuz.
İnşallah tüm bilmeyen Almancı kardeşlerimiz de duyurursa onlar da teşrif ederler, mutlu oluruz.
Aynen. Daha çok olmuş oluruz.
Aynen efendim.
Evet, o konuda da inşallah biz üzerimize düşen vazifeyi de yaparız.
İnşallah efendim. Tadına bakın. Afiyet olsun.
O zaman bu güzel ürünlerden gurmelimizi bir yapalım.
Aynen, aynen. Buyurun efendim.
Beraber yapalım Ersin kardeşim.
Buyurun efendim. Ben de alırım.
Şöyle aynen öyle.
Buyurun efendim. Sağ olun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu bir Aksaraylı olarak yiyelim.
Aynen. Afiyet olsun, buyurun.
Allah razı olsun. Aksaray'a gelip yenilmeden gidilmemesi lazım olan lezzetler burası.
Lezzetler, tatlar.
Ayrıyeten de kıymalı pidemiz, şerbetli pidemiz de var. Onların da çekimini yapacağız.
Tabii Aksaray'a özgü yemeklerimiz var. Yani onları da inşallah sizin tanıtacağınıza eminim.
Aynen öyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel bir program yapmışsınız. Emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Ustalarımızı da burada istersen birkaç kelime bahsedelim.
Ustalarımız hepsi tecrübeli aşçılar, belediye personeli.
Kimliğinden.
Yani hepsinin kendine göre ayrı ayrı branşları var. Izgara ustamız, işte ocak sulu yemek ustamız. Onlar tüm hünerlerini sergiliyorlar. Yani hani anlatılmaz yaşanır diyelim, öyle söyleyelim.
Tadı 10 numara. Kıvamı 10 numara.
Şimdi dedim ya, belediye olduğu için bizim gıda mühendisleri kontrol altında. Yani etimiz, unumuz, yağımız, suyumuz hep özel. Birinci sınıf ürün olduğu için ustalar da bunları emekleriyle birleştirdikleri zaman ortaya güzel bir şey çıkıyor.
Aynen.
Bu da tercih edilmemize sebep oluyor.
Güler yüz ustalar.
Dedim ya, yani özel pizza yemeye gelenler var, gözleme yemeye gelenler var, işte köri soslu tavuk yemeye gelenler var müşterilerimizden. Biz görür görmez ne yiyeceklerini tahmin edebiliyoruz. Yani bu derecede tercih ediliyoruz. Yani mutluyuz.
Ben her şeyin hepsini yedim burada. Ne var ne yok hepsini yedim.
Evet.
Özellikle hepsi de ayrı ayrı güzel.
Hepsi ayrı ayrı güzel bir lezzet.
Aynen öyle. Bunun kendi tabirimle yemede yanında yat. O kadar güzel yani. Hani insan yedikten sonra şaşkın olur o kelimeyi kullanır ya, bu gerçekten de öyle.
Evet.
Yemede yanında yat. Bir de bunun lezzetine bakalım.
İşte gözleme denince akla ıspanaklı geliyor.
Güzel.
Ispanaklı yaptırdım.
Aynen öyle. Çok severim.
Yumurtalısı, kaşarlısı, işte değişik ürünlerde peynirlisi falan var.
Severim.
Buyurun.
Yani biz Aksaraylı olarak bunlardan doğup yaşadık. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de taze malzeme.
Kesinlikle.
Bunu yerken de fark ediyorsun zaten.
Kesinlikle.
Günlük alınıyor. Değil mi?
Aynen. Zaten ertesi güne bizim ürünlerimiz satılma şeyi hiç yok. Yani alakart olduğu için bu saç tava sizin için özel pişiyor. Köri sosluk isterseniz sizin için ha biraz bekleme süresi uzun ama yani çünkü hazır malzeme değil.
Çekim yaptık zaten.
Müşterinin isteğine göre işte gözleme isterse hemen orada hazırlanıyor, pişip sıcak sıcak geliyor.
Pizza da aynı şekilde.
Kesinlikle biz pizzanın hamurunu falan kendimiz açıyoruz.
Hazır hazır hiçbir şey yok. Evet.
Öyle de olunca tadına tat veriyor.
Gerçekten ben zaten çekimini yaptığım pizzada da altını çizerek Buradaki Türkiye genelindeki pizzalara benzemiyor zaten.
Evet.
Hamuru ince, tam bizim gurbetçilerin sevdiği.
Tadı çok güzel. Evet efendim.
Çok güzel.
Zaten yurt dışında pizza işinde çalışıp da burada pizza yiyen arkadaşlar özellikle onlardan duyduk. Ya ne kadar güzel pizzanız var işte üstü falan dolu.
Evet.
Yani
İzlersen göreceksin. Aynısını ben de bahsettim. Şimdi biz de 20 küsur senedir gastronominin içindeyiz.
aynen. Evet.
Neyin ne olduğunu bir anda hemen fark edebiliyoruz. Onu da ben fark ettim zaten. Biz bu arada sana biz teşekkür ederim. Belediyemize de teşekkür ederiz ayrıca.
Ben de teşekkür ederim efendim.
Biz bu deryaya devam dalalım. Afiyet bize şeker olsun. Sizler de beğenip paylaşıp abone olmayı da unutmayalım. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
İyi günler efendim.
Evet, Aksaray'ımızın Piramit Kafesi'nde pizza siparişi verdik. Özellikle ben bu pizza siparişini verdim. Aksaray genelinde pizzaların hamurları biraz bizim beklediğimiz gibi, istediğimiz gibi, sevdiğimiz gibi değil. Yalnız Piramit Kafe'nin hamuru çok ince, yumuşak. Kalite olarak da zaten birinci sınıf kalite. Dediğim gibi özellikle verdim. Şimdi ben bunun siparişinden sonra direkt tadımına geçeyim. Zaten inceliğinden ve pizzalar da dolu dolu yani. Öyle aç oturup aç kalkılacak bir cinsten değil, aç oturup tok kalkılacak. Doyumlu yani. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir yakına gel. Hop. Şöyle. Kahvaltı çekimlerinden sonra özellikle bunun için geldim. Sırf bu pizzayı göstermek için. Menülerimizde de zaten resim olarak ekleyeceğim. Oradan bilgileri daha net görebilirsiniz. Bana afiyet olsun. Bir sonraki çekimlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.